Başladık mı? Saçım düzgün mü? Herkese merhaba. <laughs> Yeni bir video ile diyecektim ki yeni değil. <laughs> Herkese merhaba. Of. Tamam tamam başla. Tamam, kapat burayı. Başlıyorum, okey. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sıla. Ee, bu benim YouTube'a yükleyeceğim, yükleyeceğim. <laughs> Bu benim YouTube'a yükleyeceğim ilk video ve çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum bile. <laughs> YouTube'da olma kararı aldım ve çok mutluyum. İnşallah bunun devamı gelir ve birlikte çok güzel yerlere ulaşırız. Ee, YouTube'a girme kararım iki üç yıl öncesinde evet vardı ki tabii arkadaşlarımın ve ailemin desteği çok fazlaydı. Bu konuda evet gir gir gir, işte YouTube'da ol, çek, video çek, güzel içerikler üretebileceğine inanıyoruz tarzında sürekli yorumları alıyordum ailemden ve arkadaşlarımdan. Fakat hepimizin bildiği üzerine bu kameranın karşısına geçmek o kadar da zor. Evet, zor değil. <laughs> O kadar da kolay değil. Çok korkarak geçtim. Hani kim bilir şu an kaçıncıyı deniyorum onu da bilmiyorum artık. Ama sonunda buradayım ve inşallah bu video güzel olacak ve biz bunu editleyip YouTube'a yükleyebileceğiz. Evet. Evet. Ne söyleyecektim?
A few moments later.
Yani neden peki buradayım? Neden burada olma kararı aldım bir anda? Şimdi hepimiz evdeyiz ve bir karantina sürecinden geçiyoruz. Evet, birçoğumuz evde ve birçoğumuz işte çalışmak zorundayız veya işte evde durmak zorundayız. Ee, bence de hepimiz evde kalmalıyız. Ki bu süreç çok çabuk bir şekilde atlatılsın, ülkemizden hani gitsin artık diye düşünüyorum. Ve bu süreçte e, ağırlıklı olarak herkes YouTube'da ve ki ben deli gibi YouTube izliyorum. Gerçekten çok ciddi YouTube izliyorum. Belki de hani e, bütün gün evde olduğum sürece günümün yüzde doksan dokuzu YouTube'la falan geçiyor olabilir. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı, sabah uyandığımda ayrı, her türlü. Yani YouTube'da geçiyor. İzlemeyi çok seviyorum ki inşallah bundan sonra izletmeyi de çok seveceğim. Ee, umuyorum ki e, güzel videolar ve güzel içerikler üreterek size sunabilirim. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.